Nerede kaldı? Ha bak geliyor.
Sokakta da yok.
Öf, delireceğim ya.
Sen iyi misin Mehmetcan?
Fındığı bulmadan iyi olmayacağım. Sağ sola baktınız mı?
Her yere bakmışık Memo. Seni it yoktur orada.
Niyeti be sensiniz.
Hop hop.
Belki kaçmıştır.
Gece sesini duydum diyorum oğlum.
Evet ben de duydum, ağlıyordu ya.
Bugün fındığı bulacağız arkadaşlar. Hadi sallamayın, dağılıyoruz. Biz Şirin'deyiz. Siz ikiniz alt sokağa bakıyorsunuz.
Tamamdır.
Tamamdır Memo.
Tamamdır.
Hadi gelin. Hadi hadi.
Fındık neredesin oğlum?
Fındık.
Fındık. Fındık.
Of.
Şirin kuzu sen o tarafa bak. Fındık neredesin oğlum?
Fındık, fındık.
Fındık neredesin?
Neredesin fındık? Fındık.
Köpeğimizi gördünüz mü? Bir gözü mavi, bir gözü kahverengi.
Hayır.
Fındık. Fındık.
Fındık, fındık.
Neredesin oğlum? Fındık.
Teyze köpeğimiz kayboldu. Bir gözü kahverengi, bir gözü mavi. Hiç gördün mü buralarda?
Hayır, görmedim çocuğum.
Fındık.
Fındık.
Neredesin oğlum Fındık?
Fındık.
Fındık.
Neredesin?
Abi, abi. Köpeğimiz kayboldu.
Buralarda dolaşan bir köpek gördün mü emme?
Siyah.
Görmedim.
Üf ya.
Yok, görmedim.
Fındık, Fındık. Neredesin oğlum? Ya hadi kalkın hadi, niye yoruluyorsunuz? Hadi daha sahile gideceğiz.
Öldük Memo, az dinlene hele.
Dinlenmenin zamanı mı, o zaman gelmeseydin.
Bak Memo, bu kız ikidir B'ye ters gidiyor.
Bir dakika. Duydun mu Şirin? Aa evet.
Fındık bu.
Evet, buralarda bir yerlerde kesinlikle. Hadi yürüyün yürüyün Fındık. Fındık korkma oğlum korkma. Geldik yetiştik, seni kurtarmaya geldik Fındık. Korkma oğlum korkma. Nasıl açacağız kapıyı?
Ben hallederim, çekilin kenara.
Fındık, Fındık kim bağladı seni buraya? Gel oğlum gel.
Fındık, ne yapıyorsun?
Fındık nerelerdeydin? Seni çok özledik. Kim kapattı seni buraya?
Ne oluyor orada?
Ne oluyor ya? Mahmut. Kaç kaç Fındık. Kaç kaç Fındık. Hadi kapat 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 hadi.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada? Ne oluyor?
Köpeğimi sen mi kapattın oraya?
Evet, ben kapattım itinizi.
İt değildir aa. Fındıktır onun ismi.
Her ne atsa işte. O kadar söyledim, laf anlamadınız. Bundan sonra böyle. Hadi çıkın bakayım bahçeden, hadi çıkın çıkın.
Biz köpeğimizi kurtardık ki.
Hadi oradan be.
Buyur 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 abicim buyur.
Evet bak.
Buyur gel
Ha, ne
Gel sen gel
buyur.
diyorsunuz be?
gel gel.
Kapıyı açmışlar da kurtarmışlar da bilmem ne.
Buyurun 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 siz buyurun. Buyurun.
Nasıl olur?
Belki şunun arkasına girmiştir.
Buradaydı.
Buyur buyur bak gir sen gir.
Bir dakika dur bakayım.
Kapat kapıyı çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Anahtarı çek. Al anahtarı.
Mehmetcan aç kapıyı. Mehmetcan bak açın evladım.
Çok abartmadık mı?
Kime diyorum ya?
Bu daha bir şey değil.
Mehmetcan.
Çıkarmayacak mısın?
Evladım.
O adam ispiyoncu.
Aç yavrum.
Onun yüzünden karakolda 500 tane fırça yedim.
Mehmetcan. Mehmetcan.
Onun daha cezası hiç bitmez.
Mehmetcan. Yavrucuğum bak gitmeyin. Gitmeyin kime? Mehmetcan. Oraya gelirsem.
Alo, bir ihbarda bulunacağım. Bizim mahallede bir tane amca kuduz oldu. Ya vallahi doğru söylüyorum. Ağzından köpürcükler fışkırıyor. Sağ sola saldırıyor diyorum. Ya siz çabuk gelin. Ekmek Sokak Yılmaz Apartmanı, hadi çabuk gelin. Bitti Mahmut, bitti Mahmut, bitti Mahmut, bitti Mahmut.
Ulan Mehmetcan. Ulan Mehmetcan. Bir elime geçirsem seni var ya yapacağımı biliyorum ben sana. Ya bir Allah'ın kulu da duymaz mı be? Alo!
Nerede?
Şu kömürlüğe kapattık.
Tek başına mı kapattın?
Yo, arkadaşlarla kapattık. Üstümüze saldırdı. Biz ne yapalım?
Tamam, siz böyle durun. Sakın yaklaşmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sakın yaklaşmayın ha.
Yaklaşmayın.
Açın kardeşim açın. Buradayım, buradayım. Ha. Açın, buradayım. Ya açın kardeşim.
Açıyorum şimdi.
Ya kapattılar beni buraya.
Tamam, panik yapmayın. Sakin olun, geri çekilin. Açıyorum. Açıyorum, tamam.
Çok şükür. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Buyurun şöyle.
Hele şükür, hele şükür. İyi ettiniz. Çok teşekkür ederim. Hele şükür. Mehmetcan! Mehmetcan! Can!
Hop nereye?
Bir dakika kardeşim, bir dakika bırakın. Bir saniye bırakın. Siz niye böyle giydiniz ha?
Siz Mahmut Kalaycı mısınız?
Evet.
Hakkınızda kuduz ihbarı var.
Kuduz ihbarım var. Ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Saçmalamayın kardeşim, bırakın bir saniye.
Son zamanlarda bir sokak hayvanıyla temasta bulundunuz mu?
Sokak hayvanı mı? Evet, geçtim bir sokak. Ha, sokak hayvanıydı ama bir dakika.
Bir yanlışlık var mı?
Bizimle geliyorsunuz.
Nereye gidiyorum?
Zorluk çıkarmayın.
Nereye gidiyorum kardeşim? Nereye zorluk çıkartıyorum ya?
Şu andan itibaren karantina altındasınız.
Karantina altında mı? Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Evet.
Bırakın. Bırakın bir saniye. Ya bırakın bir saniye. Bırakın ya bırakın.
Zorluk çıkarmayın. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ya bari eşya falan alayım ha. Bırakın beni.
Sonra alırsınız. Yürüyün.
Mehmetcan.
Aa, ne olmuş Mahmut amca sana?
Mahmut amca dedik. Oğlum. Mehmetcan. Abilere söyler misin? Hani sizin o köpeğiniz vardı ya. Şirin köpeğiniz. Kuduz değildi de. Hadi.
Vah vah vah. Fındık yüzünden bu mahallede herkes kuduz oldu. Sen bilmiyor muydun bunu?
Ha, yürü.
Bir dakika valla.
Hadi yürüyün. Yürüyün.
Hadi.
Bir saniye, bir saniye.
Yürü yürü hadi yürü.
Mehmetcan, bir dakika kardeşim ya.
Yürü hadi yürü.
Yanlışlık var. Mehmetcan yaktın lan. Mehmetcan yaktın beni. Ya
Hadi yürü.
Güle güle Mahmut, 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 güle güle.
bırakın beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.